Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel anneciğimle
Etkinlik yapacağız.
etkinlik yapacağız. Ve size çok öpücük atacağım.
Şimdi
İşte böyle.
etkinliğimiz.
Çocuklar, bu arada sizi unutmayın ki ben annemle çok mutluyum. Ve
Kardeşini de seviyor musun?
evet.
Tamam.
Çocuklar.
Evet, merhaba diyerek başlayabilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte.
Bugün şimdi bu kağıdımıza etkinlik hazırlıyoruz. Sonra bu gördüğümüz çubuklardan birine şöyle yapıştıracağız ve bu etkinliğimiz Kur'an harfleri. Şimdi ben minik daireler çiziyorum.
Çocuklar, bu arada babam alçıda kolu çok alçıdaydı bu arada ve babamın şu anlık dışarıda tek kolunla araba sürüyor ama iki kolunla sürmesi lazım.
Hı hı.
Tek de kolunla da yapabiliyor. Ve bu arada size çok abone attım herkese.
Hı hı. <laughs> Sen de mi abone bekliyorsun?
Evet, ben onlara abone attıysam onlar da bana abone atmalı.
Lütfen. Öyle mi?
Hı hı.
Bence de. Evet, minik dairelerimiz şu şekilde hazır. Bakın. Evet. Şimdi Kur'an harflerimizi yazıyoruz. Sonra onları Ayşe kesecek. Böyle. Elif hazır.
Burada çocuklar gördüm ki haberlerde birisi
Annen bugün sana ne aldı?
bak.
Annen sana bugün ayakkabı mı aldı?
Hı hı.
Böyle Kur'an harflerimizi hazırladık. Bu bir etkinlik olacak. Çocukların severek, eğlenerek öğrenmesi için.
Ve çocuklar çok abone atıyorlar bazen. Kaç olmuş tane abone?
Şimdi 288. Şimdi sen bu daireleri,
Çocuklar bu arada 287 olmuş gibi oluyor.
evet, şimdi sen bu daireleri şu şekilde etrafından keseceksin. Hadi gel bakalım.
Çocuklar bu arada Ayşe çok iyi bir insan.
Yaklaş. <laughs> Öyle, evet, çok tatlı değil mi Ayşe?
Evet, yüzü çok tatlı ve çok süper bir kız. Aslında biz onu öyle yapmıyorduk çocuklarımızı. Anne.
Hı hı.
Biraz kameraya yaklaştırırsan arkadaşların da seni görebilir.
Bakın çocuklar kesin siyahlık görmesi lazım. Bakın çocuklar küçük küçük bir harf yaptım bakın.
Hı hı. Şimdi sonra onları çubuklara yapıştıracaksın değil mi? Bunlar bizim.
Çubuklar dondurma gibi olacak çocuklar. Ben bir kez izlemiştim.
Evet.
Ve çocuklar annem ne bulmuş biliyor musunuz? Ayşe ve Yusuf'a bir salıncak görmüş ve oturak görmüş. O oturakları biz
Neyden yapılıyordu onlar?
pipetten pipet kesip kesip yapılabiliyor.
Çok tatlı olmuş bu. Şunu şuradan şöyle bölelim.
Ve çocuklar
Makas kesmiyor arkadaşlar. Onu alabilir miyim? Teşekkürler. Evet, buyurun. Şimdi sonra bu videodan sonra, bu etkinlik bittikten sonra hangi harfin ne olduğunu söyleyeceğiz. İstersen önce böl bunları şu şekilde. Bak.
ya tamam ben zaten biliyorum.
Şu şekilde şöyle bölersen daha kolay. Tamam.
Sesim çok ince değil mi?
Evet. Sen zaten çocuk olduğun için sesin çok güzel.
Bunlar zor kesiliyor çocuklar <laughs> birazcık.
Biraz şöyle yaklaştırırsan arkadaşlar seni görebilir.
Çocuklar annem birazcık şuradan taşırmış.
Hı hı.
Çocuklar annem birazcık şuradan taşırmış anne bak.
Hı hı.
Mor şimdi orayı keseceğim. Kesilmiyor çocuklar. Zaten haberlerde sel gördüm.
Sen mi?
Hı hı.
Nerede gördün?
Haberler.
Biraz yaklaştırırsan şuraya doğru.
Haberlerde gördüm çocuklar burada. Ortalık dağılık sonra toplayacağız.
<laughs> Tamam. Bu detayı verdiğin için teşekkür ederiz. Ayşe çok tatlısın Ayşe.
Şu siyahlıyı da keseyim. Anne kes. Bakın küçük bir harfim oldu.
Elif harfi.
Elif. Ama neden buna Elif diyen yok ki?
O tek başına bu şekilde dimdik bir elif.
Yani bu
O S. Hadi lütfen bitir. Hepsini yapıştırırken göstereceğiz zaten arkadaşlarına.
doğru çocuklar.
Mi.
Hadi bakalım şöyle yaklaş. Biraz yaklaşırsan arkadaşların seni izlesin.
Patlamış mısır yapıyorum anne.
<laughs> Evet, patlamış mısır gibi sağa sola kaçışıyor kestiğin <laughs> şeyler. Kağıtlar.
Bu Elif tarika bu arada. Bu su E.
Tamam, hadi onu da kes.
Patlamış mısır yapıyorum anne bak.
Hı hı.
Nasıl?
Evet, harflerimizi kestik.
Çocuklar başlıyoruz.
Evet, önce Kur'an harflerimizi gösterelim. Bir dakika. Şimdi bu hazırladığımız Elif.
Elif.
Böyle yapıştıracağız.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Çocuklar yaptık.
Evet, bu harfimiz B,
Böyle sürüyoruz.
T,
Sürüyorum. Çocuklar bu arada ben sizi çok özledim.
S.
Seyimizi de yapıştır.
Önce Elif'ten başlıyoruz. Elif yapıştırdıktan sonra göster bize. Düz yapıştırdın değil mi? Evet, çok güzel. Elif çubuğumuz bu şekilde hazır.
Böyle.
Devam et. B.
B'mizi de yapıyoruz.
Sadece ucuna sür.
Çocuklar bu arada annem bir yere gitti. Şurada olacak.
Dondurma kasemiz de geldi. Evet. <laughs> Bak böyle daha güzel oldu.
Bayağı çok. Bakın çocuklar burada yapışkan.
Hı hı.
Çocuğummuş. Çocuklar.
Bir dakika. Elif, B. Evet. Şimdi sıra T'de. Tamam mı?
S harfimiz nerede? Ya, o mu? Heh, tamam. Hı, gösterelim.
Dondurma gibi olacak demiştim çocuklar.
Hı hı.
Bakın yeşil olacak şimdi. Şu olmasını bekliyoruz. Bir şey olmadı.
Son harfimiz S.
S. Elif B S.
Elif, B, T, S. Şimdi.
Elif B T S.
Evet.
Bitti çocuklar. Ben bakayım.
Onu çek bir. Hı.
Elif B T S.
Evet, dondurma kasemiz harika görünüyor. Şimdi sen de söyle.
Dondum. Evet çocuklar.
Elif,
Elif B T S.
B, T, S. Nasıl hazırlıyor? Nasıl bunları bileceğiz? Bak, üstünde bir tane noktası olan bu B.
Elif. Elif B T S.
Üstünde iki tane noktası olan T. Üç tane noktası olan S. Evet, şu şekilde yaklaştıralım.
Elif B T S. Çocuklar Elif B.
Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı.
Çocuklar bu arada ben küpemi değiştiriyorum. Pembeydi. Kendim sonra taktım küpemi.
Tamam.
Bakın.
Tamam. Arkadaşlarına hoşça kal, görüşürüz demek ister misin?
Hoşça kal çocuklar. Görüşürüz.